Merhaba sevgili dostlar, bir Evrensel Bakış programında yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz Kaf suresi on altıncı ayet. Allah bize şah damarından yakınmış. Böyle bir çevirimiz var. Bakalım mevcut meallerle bizim mealleri kıyaslayarak hep beraber görelim. Evet, ne demiş mevcut mealler? And olsun ki insanı biz yarattık. Zaten başından başlıyor. Yani başkasının bizi yaratma e, ihtimali söz konusu olmayınca bu sözde ne oluyor? Yalan oluyor. Tahrif olmuş oluyor. Ayrıca and olsun ki yani doğru sözün yemine ihtiyacı yoktur. E bunu biz kulken idrak edebiliyorken Allah yani söze yeminle başlamaz. İhtiyacı yoktur. Dilersen kul olursun, dilersen cenneti yaşa, dilersen cehennemi yaşa. Bu senin tercihindir. Yani Allah deyince kimsenin asker arkadaşı değil, yani kapı komşusu değil. Hani böyle e, tasavvur ederken bayağı bir şekilde düşünmek değil. Beynimizi geliştireceğiz. İlahi kudretin sonsuz olduğunu, e, sonsuz boşlukta dünyanın bir nokta kadar hükmü olmadığı şuuruyla bakarsak Allah'ın bu sonsuzluktaki kudretini ve bizden beklentisini daha iyi anlarız diye düşünüyorum efendim. Evet. Ne demiş bizim efsaneci arkadaşlar? Andolsun ki insanı biz yarattık. Nefsinin ona neler fısıldadığını biliriz. Fısıldatma kardeşim. Fısıldatma madem biliyorsun bu kadar. Öyle ya. Bu kadar ilgilisin. Madem arkamıza kırk tane melek takıyorsun, günahımızı yazdırıp, sevabımızı yazdırıp, madem bizi yoldan çıkartmak için şeytan gönderiyorsun, azdırmak için sürekli vesvese veriyor. E bu kadar biliyorsan, e bu bilgi içerisinde bizim hani bu beşeriyet içerisinde düşmememiz normal şartlarda mümkün değil. Fakat bu aklın zevalidir efendim. Yani ne bir şeytan vardır, o şeydadır, aşkın en yücesidir. Ne de bir melek vardır. Önceki sohbette bahsetmiştik. Dört büyük melek beynimizin dört büyük lopudur. İncelerseniz aynı neticeye varacağız. Hani gerek kalan kısmı efsaneden ibarettir. Nefsinin sana ne fısıldadığını biliyoruz. Maşallah, sübhanallah. Biz ona şah damarından daha yakınız. Evet, Allah yarattı küllü varlığı ve bir vizyon ve fıtrat verdi insana. Sadece insan akla ve iradeye bağlı hareket eder. İnsansa.
Diğerleri zaten işte İslam teslimdir. Hemen git işte bir mürşide, bir şeyhe teslim ol. O ne diyorsa doğrudur. Zaten bu da önceden e, ne yapılmış? İnsanlara e, öğretilmiş, inandırılmış. Köle olarak arkasında yaşantına devam et. Onlar saltanat sürsün. Sen de sefalet içinde cehennemi yaşa. Yani aklı kullanmak lazım. Beyni taşımamak lazım. Allah evrende bütün canlılara ihtiyaç duyduğu ve ihtiyacı olacak ne varsa eksiksiz vermiştir. Bunu idrak edecek beyin de vermiştir. Akıl da vermiştir. Fikir de vermiştir. Mizan vermiştir. İzan vermiştir. Bakınız hep meleke bunlar. Melek değil. Akli melekelerimiz. Biz Adem'iz. Ne zaman bu akli melekelerimiz bize sücud ederse secde, Adem'e dönüşürüz. I D kodumuza ulaşırız. Dolayısıyla o şuurla insana doğru hızlı bir şekilde ilerleriz. Allah'ın muradı eşrefi mahluk olan insandır. Evet, önce Adem olacağız, sonra insan olacağız. Buradaki en büyük nimet şayet kullanılırsa akıldır. Akıl kişiyi ne yapıyor? İdraka, mantığa, mantık gönüle, gönül de cana ulaştırıyor. Üçtür silsilesi. Evet, yine Allah yarattıkları üzerinde bir tehdit unsuru değildir efendim. Burayı da kavramak gerek. Efendim ben görürüm, duyarım, bilirim. Bunlar nedir? Allah için e, sarf edilecek cümleler değildir. Bunlar ahmak insan sözleridir. Acizlik ifadesidir. Allah aciz değildir. Aman ben görürüm, ben bilirim, ben cezalandırırım. Yalnız bana Allah benim, ilah benim falan. Ya kardeşim lütfen, lütfen yani beynimizi kullanalım, kiraya vermeyelim din tacirlerine. Evet, işte zihinleri yaratan Allah'la zihni yaratan Allah arasındaki fark da tam da budur efendim. Zihinlerde yaratılanla zihni yaratanı tasavvur edemezsin. O yüzden beynimizi ne yapacağız? Kullanacağız. Kullan diye vermiş zaten ve en yükseğe koymuş. En yüceye. Kafatasımızın içine koymuş. Evet, kullanırsak Evrensel bakışa ve insanlıkta erdeme ulaşacağız. Bakalım bizim mealimizde ne diyor? Ve lekad, ve idrakla ulaştığın o ademiyet, o Adem'in halaknal yaratılmasını hayatın içinde görerek, ne demiştik? Bir damla sudan ne yaptık? Meydana geldik. İnsana ulaşana kadar muhteşem bir serüvenin içerisinde birçok esma ve sıfatlardan ne yaptık? Vücut bularak evre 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 en son insanda vücut bulduk. Yani mevcutla vücuda geldik. Evet. Yaratılmayı hayatın içinde görerek insane, insanla yaşama dönüşmesi ve ne alemu, alemdeki bilgiyi idrakla, ma, manaya, tüvesvisu vesilesiyle bihi, benliğinde, özünde hissettiğin bu oluşumu, bu duyguyu, nefsü, sendeki aklın hayatına yansımasıyla ve nahnu, hani hayatın özüne akrabu, yaklaşıp, karışıp, gark olup, ileyhi, kendine gelmekle hissettiğin min, mananın gönle inmesiyle yaşadığın o eminliği, hablil, hayatta aklı bali olarak yaşayarak, yaklaşarak, verid, yani erdiğin o I D koduyla idrakla yaşarsın. Ne bir tehdit var, ne nefs vesvese veriyor, ne şeytan vesvese veriyor. Hani bunlar aklın zevalidir efendim. Şah damarından daha yakınmış. Yani biz göremedik. Bize şah damarından yakın olan canımızdır. Canımızla varız, canımızla biriz, canımızla hayat sahibiyiz, canımızla sonsuza ulaşacağız. Yani bu canımızı ne yapacağız? İnsana dönüştüreceğiz. Böylelikle evet, bir sohbetimizin daha sonuna geldik. Efendim, e, evrensel bakışta kalın, aşkla kalın efendim.